Adın ne?
Nil.
Nil mi? Nerelisin sen?
Evet. Usu.
Oflu musun? Peki bugün Trabzonspor maçı var değil mi?
Var.
Kadrosunu sayalım mı?
Selim.
1
Uğurcan.
2 3
Perez. Victor Hugo.
4
Dalfey.
5 Puaç <laughs> 6
Fuat. Hamşek.
7
Bakasetas.
8
Abdülkadir.
9
<laughs> Bugeme.
9 10
Vista.
11
Canne.
Canini mi?
Evet.
Ama Cornelius değil miydi 11 numara?
Cornelius.
Canini mi oynasın Cornelius mu oynasın?
Cornelius oynasın.
Peki o zaman 11 Cornelius değil mi?
Tamam.
Tamam. Teknik direktör kim?
Abdullah abici.
Hmm. O zaman bir tezahürat yapalım mı?
Tamam.
Bordo.
Mavi.
Bordo.
Mavi.
Şampiyon.
Trabzon.
Şampiyon.
Trabzon.